Merhaba arkadaşlar. Şimdi yine metinlerin sınıflandırılmasından devam ediyoruz. Bugünkü konumuz sözlü anlatım türleri. Sözlü anlatım türleriyle başlayacağız arkadaşlar. Sözlü anlatım şu: sözlü iletişimde konuşan, dinleyen, yazılı anlatımda ise yazan yani yazar, okuyan yani okur vardır. Bir duygu veya düşüncenin, bir konunun, bir dilek veya isteğin dil aracılığıyla söz ile ifade edilmesine sözlü anlatım adını veriyoruz. Sözlü anlatım günlük yaşamdaki ev, okul, iş yeri gibi alanlarda topluluk önünde gerçekleştirilen sunum, panel, konferans gibi etkinliklere kadar geniş bir alanda kullanılıyor arkadaşlar. Sözlü anlatım herhangi bir metne bağlı kalmaksızın yapılabildiği gibi yazılı bir metnin okunması biçiminde de yapılabiliyor arkadaşlar. Bakalım neler varmış. İlki konferans. Bilimsel veya güncel bir konuda, bu önemli. Bilimsel veya güncel bir konuda konunun uzmanı olan kişilerce yapılan açıklayıcı, öğretici konuşmalara biz konferans adını veriyoruz. Konferans, bilim, sanat, edebiyat gibi farklı alanlarda uzman bir kişinin belli bir konuyu açıklamak veya öğretmek için bir topluluk karşısında yaptığı konuşmalardır. Özelliklerine bakalım. Hazırlıklı olarak yapılan konuşmalardır. Daha çok akademik ortamlarda görürüz biz konferansları. Amaç dinleyicilere bir düşünceyi aşılamak ya da onları bir hedefe yönlendirmek değil, belli bir konuda bilgilendirmektir. Yani burada bir düşünceyi işte ben bunu benimsiyorum, sen de benim düşüncemi benimse gibi bir şey söz konusu değil. Sadece bir konu hakkında bilgi verme amacı taşıyor konferanslar. Konferans veren kişi hitabet yeteneğinden çok bilgisini ve düşüncesini ortaya koymalıdır. Neden? Çünkü bir konuda bilgilendiriyor. Bilgilendirdiği için mutlaka bilgisini ve düşüncesini ortaya koymalıdır. Bilimsel toplantılarda söylenen ve akademik hitabet türüne giren söylevlerde konferans olarak sayılabiliyor arkadaşlar. Geldik bir diğerine, bir diğeri açık oturum. Geniş kitleleri ilgilendiren bir konunun konuyla ilgili uzmanlar tarafından bir başkan yönetiminde ve dinleyiciler önünde tartışıldığı konuşmalara biz açık oturum adını veriyoruz. Hatta bu televizyonlarda sıklıkla yapılıyordu eskiden. Genç bakış vardı yanlış hatırlamıyorsam. Ona açık oturum diyebiliriz. Oradan aklınıza tutabilirsiniz. Özelliklerine bakalım. Bir salonda, televizyon veya radyoda bir dinleyici grubunun önünde veya dinleyiciler olmadan da yapılabilir. Konuşmacı sayısı 3 ile 5 arasında değişir. Süresi ele alınan konuya göre değişir. Başkan önce konuşmacıları tanıtır, onlara sırasıyla söz hakkı verir. Başkanın konu hakkında bilgili olması, konuşmacılara eşit süre vermesi, tarafsız olması, konu dışına çıkmaması ve konuşmacıları sorularıyla yönlendirmesi gerekir. Yani başkanın burada görevleri var arkadaşlar.
Bu önemli. Hani dediğim gibi genç bakıştı yine yanlış hatırlamıyorsam, yanlış hatırlıyorsam da kusuruma bakmayın. Açık oturum olarak nitelendirilebilir. Hani öyle aklınıza kodlayabilirsiniz. Geldim diğerine. Diğeri sempozyum. Genellikle akademik bir konunun uzmanları tarafından değişik boyutlarıyla ele alındığı seri konuşmalardır. Özelliklerine bakalım. Bilimsel ve ciddi bir sohbet havası vardır sempozyumda. Konuşmacılar konuyu kendi uzmanlık alanları açısından ele alırlar. Amaç konuyu tartışmak değil, olumlu ve olumsuz yönleriyle değerlendirerek gerekli çözümleri üretmektir. Bir başkan tarafından yönetilir. Konuşmacı sayısı 3 ile 6 arasında değişir. Konuşmacıların konuşma süreleri 5 ile 20 dakika arasındadır. Konunun önemine göre birkaç oturumda ayrı ayrı salonlarda birkaç gün boyunca sürebilir. Şimdi bunun açık oturumdan farkı şu arkadaşlar. Sempozyum günler boyu sürebilir ve birkaç salonda. Ama açık oturum için ne dedik? Tek bir salon var, dinleyici grubu var. Dinleyici grubunun önünde yapılan konuşmalara, tartışmalara biz açık oturum demiştik. Ama sempozyum günler boyu sürebilir. Genellikle biz sempozyumu üniversitelerde görüyoruz. Zaten akademik bir konu dediği için oradan da anlayabilirsiniz. Sempozyumda bu şekilde geçtim. Geldim panele. Panel, bir konunun dinleyiciler önünde sohbet havası içinde birkaç kişi tarafından tartışıldığı konuşmalardır. Bir başkan vardır yine panelde de. Konuşmacı sayısı 3 ile 6 arasında değişir. Panelin sonunda dinleyiciler konuşmacılara soru sorabilir. Eğer tartışmaya dinleyiciler de katılırsa panel neye dönüşür? Foruma dönüşür. Hemen altında forumu vermişiz. Forum, panelin devamında yapılan dinleyicilerin de tartışmaya katıldığı konuşmalardır. Forum aslında başlı başına bir tartışma türü değil. Toplu tartışmaların önemli bir bölümüdür. Foruma panelin devamı da denilebilir arkadaşlar. Eğer dinleyiciler de tartışmaya katılıyorsa artık panel neye dönüyormuş? Foruma dönüyormuş. Geldim diğerine, münazara. Münazarayı çok okullarda, liselerde yapmışsınızdır, biliyorsunuzdur. İki karşıt düşüncenin iki grup arasında bir jüri önünde tartışıldığı konulardır. Daha çok okullarda uygulanan bir tartışma çeşididir. Aytışma adı da veriliyor münazaraya. Konuşma kurallarına uygun şekilde gerçekleştiren münazarada bir tez bir de antitez vardır. Münazaralarda seçilen konu önemli ve tartışmaya değer olmalıdır. Seçilen konu düşünmeye yol açmalı, tartışmalara uygun olmalı ve istenilen zamana mutlaka sığabilmelidir. Özelliklerine bakalım. Savunulan düşünceyi kanıtlama ve tartışmadan galip çıkma amacı güdülür. Mutlaka münazaranın sonunda bir galip olacak arkadaşlar. Bu önemli. Konuşmacı sayısı iki grup içinde söylüyorum bunu. 1 ile 4 arasında değişebilir. Grupların bir sözcüsü veya başkanları vardır. Onlar kendi aralarında bu sözcülerini önceden belirlerler. Konuşmalar yapıldıktan sonra jüri Konuşmaların hazırlıklarını, savunmalarını ve konuşma becerilerini dikkate alarak bir değerlendirme yapar ve yarışmanın galibini belirlerler. Dediğimiz gibi genelde okullarda yapılan bir tartışma türüdür münazara. Geldim söyleve. Bir dinleyici topluluğuna bir düşünceyi aşılamak, topluluğu coşturmak, bir amaç doğrultusunda yönlendirmek için yapılan konuşmalardır. Bakın arkadaşlar, söylevde ne var? Bir amaç var. Bu amaç da o düşünceyi aşılamak, karşı tarafı coşturmak, topluluğu coşturmak. Bir topluluğa düşünceler, duygular aşılamak amacıyla söylenen uzunca coşkulu güzel sözlere nutuk, söylev adı verilir. Nutuklarda topluluğa seslenen kişi hatip, hatip ya da hatip, hatip fark etmez. Dilin güzel ve etkileyici olmasına önem verir. Çünkü amaç dinleyicileri coşturmak, onları belli bir hedefe yönlendirmek, ortak duygularda bir araya getirerek heyecanlandırmak ve harekete geçirmektir. Nutukta konuşmacı belli bir plana göre konuşmalı, dinleyicileri sıkmaktan kaçınmalı, açık ve inandırıcı olmalıdır ki etkileyebilsin arkadaşlar. Dilin alıcıyı harekete geçirme işlevi mutlaka kullanılır. Konuşmacı bu bölümde, sonuç bölümü önemli. Konuşmacı sonuç bölümünde ustalığını göstermelidir. Özelliklerine bakalım. Söylev veren kişiye hatip denir demiştik. İyi bir hatip nerede ne söyleyeceğini bilmeli, dinleyiciyi istediği doğrultuda yönlendirebilmelidir. Söylevin başarılı olması hatibin jest, mimik, vurgu tonlamasıyla doğru orantılıdır. Türk Edebiyatı'nda zaten bildiğiniz gibi en önemli söylev Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e aittir. Onun dışında Mehmet Akif Ersoy, Halide Edip Adıvar, Hamdullah Suphi Tanrıöver de önemli söylevciler olarak karşımıza çıkar. Şimdi bu videomuz biraz kısa sürdü arkadaşlar. Çünkü konu konu gitmeye çalışıyorum ki hani sizin de kafanız karışmasın diye. Şimdi bundan sonraki konumuz yine metinlerin sınıflandırmasına devam edeceğiz. Bundan sonraki konumuz anlatmaya bağlı metinler olacak. Anlatmaya bağlı metinlerden biraz bahsedeceğiz. Ondan sonra göstermeye bağlı metinleri anlatıp hayırlısıyla metinlerin sınıflandırmasını bitireceğiz. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Buraya geldiğimiz yere kadar mutlaka soru bankalarından sorularınızı çözün. Yapamadığınız soruları bir şekilde sosyal medyadan, K12 üzerinden bizlere ulaştırmaya çalışın. Ne olur çalışmayı bırakmayın. Evet, zor bir süreçten geçiyoruz. Bunun farkındayız. Ama elimizden geldiği kadarıyla biz sizlere yardımcı olmaya devam edeceğiz. Kendinize dikkat edin arkadaşlar.